Bugünün yarışlarına değil, geleceğin yarışlarına odaklanmalarını ve liderliği hedeflemelerini tavsiye ediyorum. Ne güzel hayal kurmak değil söyle? söyle. Ne, olacak? ne olacaksın bu ince? Belki de hükuşum gibi bir uçak bul. Dans edersin göklerde. Ne, ne? bile olmaz, olmaz mı? E, hani nerede mücadele? mücadele? Olsun, zorla sınırları pes etme Tamam ama sızlığa düşebilirsin ama sakın içindekileri tüketme Bir gün gelecek göstereceksin kendini sevgini Neler istediğini çıkacaksın kabuğundan sayende Şu anda İstanbul Havalimanı'ndayım ve Samsun'a kalkacak olan uçağımı bekliyorum Teknoloji muhabirimiz Tolga Yanık ve finans muhabirimiz Furkan Gençoğlu ile Samsun'da buluşacağız Orada görüşmek üzere Bugün Samsun'dayız. Milli mücadelenin başladığı noktadayız. Arkamızda Bandırma Vapuru ve uçsuz bucaksız Karadeniz. Dünyanın en büyük teknoloji festivali Teknofest bu yıl Samsun'da düzenleniyor. Havacılık şovlarından teknoloji yarışmalarına birçok etkinlik burada yapılacak. Ziyaretçilere bir hafta boyunca açık olacak etkinliği Anadolu Ajansı olarak takip edeceğiz ve gelişmeleri sizlere aktarmayı sürdüreceğiz. Mühendislik öğrencisiyim. Ankara Üniversitesi'nde okuyorum. Teknofest'in e, ne zaman olacağını reklamlarda gördüm. Ankara'da oturuyorum. Gelmek istedim Akıncı'yı merak ettiğim için. Burada bulunduğum için de mutluyum. İstanbul'dan geliyoruz. E, oğullarım çok meraklı arabalar uçaklara vesaire. E, gelmişken de Teknofest'i duyunca kaçırmak istemedik. E, i̇nşallah gideceğiz, bilgilerimizi aldık. Heyecanlıyız. Bugün 30 Ağustos Teknofest'in ilk günü. Heyecan Samsun'u sarmak üzere. Biz de alana geçmek için ziyaretçileri alana taşıyan otobüslerin önündeyiz. Şu anda alandayız. Anadolu Ajansı olarak buradaki gelişmeleri aktarmak üzere buradayız. Yanımızda elektrikli araçlarımız var. Tüm ekipmanlarımızla, donanımıyla burada Anadolu Ajansı. Bakalım alanda neler var. Hep birlikte görelim. Bu görmüş olduğunuz Coronado bir güneş teleskobu. Bu teleskop sayesinde doğrudan güneşi üst yüzeyindeki lekeleri Plaj bölgelerini, sipikülleri vesaire görebiliyorsunuz. Zaten çocukların hevesi gayet yerinde. Bundan dolayı da biz de mutluyuz. Birazcık portakal rengindeydi. Buranın adı uzayda kaç kilosu? Yani uzayda, gezegenlerde ne kadar kilo olduğunu hesaplayabiliyor bu cihat. Bugün yanımızda Eren var mesela. Bugün şimdi onunla beraber kilosunu hesaplayacağız. güzelmiş ve diğer gezegenlerde de kilomu öğrendiğim için hoşuma gitti bu cihaz. Teknofest Karadeniz'de çeşitli alanlarda farklı yarışmalar düzenleniyor. Şu anda yeni nesil ulaşım olan Hyperloop yarışmasında bir takımın önündeyiz. Burada geliştirilmiş bir araç var. Hyperhawk takımı geliştirdi. Şimdi biz de detayları alacağız. Hyperloop geliştirme yarışmasına başvurduk. Başvuru yaptıktan sonra geçmiş yarışmalarda edindiğimiz tecrübelerden yararlanarak bu yarışmada teknik kontrol tek seferde ve İlk seferde ve en kısa sürede geçen ekibiz bu teknolojiyi yaratan Elim Mask. Elim Mask'ın hedefi saatte 1200 km hıza manyetik levitasyon kullanarak ulaşabilmek. Aracımızda sürtünme katsayısı düşük tekerlekler kullanıp manyetik levitasyonla çalışmalar yapıp güzel bir başarı elde ettiğimizi düşünüyoruz aslında yarışma kapsamında. Selçuk Bayraktar alanı geziyor ve projeleri inceliyor. Birazdan haberini yaptığımız Hyperloop teknolojisi geliştiren Hyperhawk takımının projesini de inceleyecek. Biz de Selçuk Bayraktar'la burada bir konuşacağız. Bakalım neler olacak. hoş geldiniz. Oo, gençlik. Ben bunları tanıyorum. Ben bunları tanıyorum. Projeleri geziyorsunuz. Nasıl buluyorsunuz projeleri? Bak bu yıl yeni yarışmalar da var. Tabii çift tasarım yarışması, Hyperloop yarışmasına az önce baktık. E, projelerden daha önemlisi genç kardeşlerimizin heyecanı. Evet. Siz hangi projeyi yaptınız? Sisi MYS Sancak'taki bu tarafından tasarlanan elektromobil aracın yanındayız. Bu araç %100 yerli ve milli. Şimdi muhabir arkadaşım Tolga'yla aracı deneyimleyeceğiz. Kardeş bu 1.70 sınırı mı var araçta? Evet öyle bir sınırımız var gerçekten. Kaç sınırı var? 1.70. 1.70 mi? Arkadaşlar maalesef ben sığmadım çünkü araç maksimum 1.70 boyu olanlar içinmiş ve burada sıkıştım birisi beni kurtarsın. Şimdi kameraya ben geçiyorum. Rabia benim yerime geçip deneyecek. Araçta kilo ve boy sınırı olduğu için muhabir arkadaşlarımız Tolga ve Furkan'ı araca alamadık. Ben şimdi e, ile birlikte aracın içine gideceğim. Şinasi sürekli ben de yanında olacağım. Buyurun. Biraz aracın özelliklerinden bahsetmek ister misin bana Şiner? Aracımızda 2 kW motor olup, aracımızın şu anki bataryayla yani biz hafif olması için bataryayı küçük seçmek zorundaydı. Şu anda Selçuk Üniversitesi'nin standının önündeyiz. Az önce Rabia arabayı deneyimlemişti, onu da Selçuk Üniversitesi geliştirmişti öğrencileri. Şu anda da bir insansız hava aracının önündeyiz. Bu aracın bir özelliği var. Teknofest'te ikinci oldu serbest kategoride. Şimdi detayları alacağız. Aracımız full otonom bir şekilde açık sularda görevini icra ediyor. Tamamen otonom, herhangi bir yer istasyonu kontrolü yok. Aracımız ilk müdahalesini bu yardım kitiyle yapıyor full otonom şekilde. Görüntü işleme metotlarıyla, derin öğrenme metotlarıyla tespit ediyor boğulan insanı. İlk müdahaleyi yaptıktan sonra e, yer istasyonuna, yer istasyonu da kendi yazılımımız bu arada, full yerli ve milli yer istasyonu anlık konumu ve görüntü aktarma modülüyle görüntüyü gönderiyor. Bu şekilde ikinci müdahaleyi yer istasyonundan alan ekipler, sağ güvenlik ekipleri gerçekleştirmiş oluyor ikinci müdahaleyi. Kızıl Elma'nın önündeyiz. Selçuk Bayraktar'a merak ettiklerimizi soracağız. Çok çalışıyorsunuz. Bu enerjiyi nereden buluyorsunuz? Tabi Burası yüksek hızlı şarj istasyonu gibi bir yer. Her geldiğinde bizi enerjiyle dolduruyor. Milletimizin doğası, coşkusu, gençlerimizin heyecanı bizi dolduruyor. Her yılda bunu yapıyor Tek Nefes. E, bütün o bulutları dağıtıyor. Bambaşka bir iklim şey gibi, bir bambaşka ilmek bir mevsim gibi esiyor. Bu anlamda sizlere de ben ilk yıldan itibaren paylaşımımız olduğumuzdan dolayı ayrıca şükranlarımı iletmek istiyorum. Bu coşkunun önemli bir parçası da Sizler siz uçaklar yapıyorsunuz. Fakat uçuyorsunuz da. Peki uçak yapmak mı güzel, uçmak mı güzel? Her ikisi de çok güzel. Özellikle kendi yaptığın uçağın kolunda uçmak çok Türk güzel. mühendislerinin yaptığı uçakla bir başka uçak uçmak tarifsiz bir duygu. Daha ne olabilir? Selçuk Bey buradan son olarak çocuklara, gençlere neler söylemek istersiniz bir çağrı? Ben tüm genç kardeşlerimize hedeflerini büyük tutmalarını asla ahlaktan, doğru yoldan kim ne derse desin ayrılmamalarını ve ne yapıyorlarsa yapsınlar, ne yaptıklarından ziyade nasıl yaptıkları daha önemli olduğu gibi işte ahlaktan ve etikten bahsettim. Asla ondan sapmamalarını. Bunun ötesinde de ne yapıyorlarsa insanlığın faydasına, milletimizde milletimizin faydasına, toplumlarının faydasına olacak şekilde e, gayret göstermelerini ve bugünün yarışlarına değil geleceğin yarışlarına odaklanmalarını ve liderliği hedeflemelerini tavsiye ediyorum. güzel hayal kurmak değil söyle? söyle. Ne, olacak? ne olacaksın, bu Belki de hı koşup gibi bir uçak bulur. Dans edersin göklerde. Ne, ne? bile olmaz mı? E? Hani ne? nerede mücadele? Bak de... engellemeye çalışıyorlar dostum, dostum. Zorla sınırları pes etme. Tamam umursuzluğa düşebilirsin ama sakın içindekileri tüketme. Bir gün gelecek göstereceksin kendini sevgini. Neler istediğini e? çıkacaksın kabuğundan kavuğunda, sayende kötülük. Hamdolsun. Bugün sadece silahlı insansız hava araçlarımız dünyanın 30'dan fazla ülkesinde ülkemizi gururla temsil ediyor. Artık bu araçlara entegre edilen hemen her tür cihazın ve mühimmatın üretimini de kendimiz yapıyoruz. Nereden? Nere? Samsun'da ilk defa Sizlerin takdirine sunulan karşımda duruyor. Kızıl elma insansız savaş uçağımız dünya harp tarihinde oyun değiştirici bir hamle olarak görülmektedir. Pilot olmak istiyorum büyüyünce. Türk olmak istiyorum büyüyünce. Çocuklar iki senedir Teknofest'e gitmek istiyorlardı. Ben de onları aldım geldim Sinop'tan. Her şeyleri görsünler, dokunsunlar istiyorum. Hayallerine kavuşsunlar istiyorum. Sadece böyle düşünerek, gözlerini kapadıklarında, uyuduklarında düşünmesinler, onlara ulaşsınlar istiyorum. Onlar için buradayım. Ee, çok güzel bir duygu. İnsanın tüyleri ürperiyor. Yani havada bizim hani insanın kanı canı neyse, bizim uçaklarımızın uçması da bizim için öyle bir şey. Burada olmasını istiyorum, bu tip teknolojileri görmelerini istiyorum. Ee, önemsiyorum da onlar da buraları görünce heyecanlanıyorlar, ee, mutlu oluyorlar ülkelerinde bu tip teknolojilerin üretildiğini görmeleri de çok güzel bir şey. Elimizden geldiğince bu tip organizasyonlara katılmaya ve göstermeye çalışıyoruz. Ülkeleriyle gurur duysunlar istiyoruz. Yanımızda ajansımızın Samsun Bölge Müdürü Halil Demir var. Anadolu Ajansı'nın Teknofest'te neler yaptıklarını bize anlatacak. Detayları şimdi kendisinden alacağız. Teknofest'in Anadolu Ajansı açısından bir önemi de şu: biz yaptığımız haberlerle gazeteciliğimizi ortaya korken aslında Teknofest'in tüm dünyaya duyurulmasına vesile oluyoruz. Anadolu Ajansı'nın haberlerini okuyan Avrupa'daki, Asya'daki ya da Afrika'daki öğrenciler, akademisyenler projelerini ya da geliştirdikleri konuları Teknofest'te yarıştırmak istiyorlar ve Teknofest'te bulunmak istiyorlar. <laughs> This festival is one of the most important festivals we have ever been to. İçeride bilgi yarışmaları gerçekleşti. Burada gençlerimiz, çocuklarımız yarışmayla genel kültürlerini, teknofest kültürlerini yarıştırdılar. Ve bunların sonucunda mini ödüller de aldılar. Bu konuda Anadolu Ajansı sadece habercilik değil, Teknofest'in bir parçası olması özelliğini de konuşturdu. Burada gelen öğrencilerin buradan çıkarken Teknofest'le ilgili ne kadar bir kültüre sahip olduklarını, ne kadar bir bilgiye sahip olduklarını kendileri tartışarak çıktılar ve kendilerince bir Teknofest kılavuzu oluşturdular. Geleceğin muhabir yarışmasına katıldım. Ee, sorular farklı pilotos, platformlarda yayınlanmış sorulardı. Bunları cevapladım ve ben birinci oldum. Anadolu Ajansı'na çok teşekkür ediyorum. Bize e, sosyal medyada gördüğümüz her habere inanmamamızı, daha çok detaya inmemiz gerektiğini gösterdi. Doğru bildiğim haberlerin aslında yanlış olduğunu öğrendim. Bana renk kattı. Teşekkür <laughs> ederim. bir Teknofest'in daha sonuna geldik. Teknofest Karadeniz 6 gün boyunca katılımcılarına unutulmaz deneyimler yaşattı. Biz de bu anları sizlere aktarmaya çalıştık. Bir sonraki Teknofest'te görüşmek dileğiyle.